Yar bana bir eğlence medet, yar bana bir eğlence. Neredesin Hacivat'ım, neredesin?
Buradayım.
Oo, hoş geldin Hacı Cavcav. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
Teşekkür ederim. Ramazanın hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ver de bir elini sıkayım senin.
Yok, yok, yok.
Oo, neden elini sıktırmıyorsun Hacı Cavcav?
Sosyal mesafeyi korumamız gerek.
Neden sosyal mesafeyi korumamız gerek? Anlat bakayım.
Çünkü dışarıda mikroplar var. Arkadaşı Covid-19 var.
Ha, dışarıda mikroplar var, koronavirüs ve arkadaşı Covid-19 var, öyle mi?
Evet.
Peki dışarı çıkarken ne yapmamız gerekiyor Hacı Cavcav?
Maskemizi çıkarmamamız gerek. Hep takmalıyız gerek. Ellerimizi güzelce sabunlayalım ve güzelce yıkayalım ve sosyal mesafeyi korumamız gerek.
Çok güzel. O zaman tekrar edelim Hacı Cavcav birlikte. Dışarı çıkarken maskemizi takacağız.
Evet.
Aynı zamanda ellerimizi yıkayacağız. Çünkü dışarıda Covid-19 ve arkadaşı koronavirüs var.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Peki o zaman kendine iyi bak Hacı Cavcav. Güzel beslen, dikkatli beslen, sosyal mesafeyi unutma, maskeni tak ve her şeyden önce kişisel temizliğine dikkat et.
Evet. Hı.
Anlaştık mı? O zaman kendine iyi bak.
Anlaştık.
Bay bay.
Bay bay.